Günaydınlar hanımlar, nasılsınız bakalım? Ben kahvaltımı hazırladım. Şöyle son pankeklerimi de soframa götüreyim. Bu arada kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir vlog çekmeyi planlıyorum. Şöyle bir kahvaltımızı yapalım. Yer sofrası kurduk. Şöyle göstereyim. Güzel oluyor. Biz bu şekilde de yemeği tercih ediyoruz. Bazen masada, bazen burada. Böyle bunları hazırladım ben. Kahvaltımızı yapalım ve işlerimize koyulalım. Bir çamaşırlarımı atayım bakalım. Sonrasında inşallah Hüma'nın odasını bugün temizlemeyi düşünüyorum. Sonuçta evdeyiz. Yapacak da bir şey yok. Birazcık geçiriyorum ben arkadaşlar. Yani onun yettiğini söyleyenler de oluyor ama ben tabii ki biraz daha geçirme taraftarıyım. Buraya da döküyorum. Ve ön yıkamaya şu şekilde beyaz sirkemi de dökeceğim. Şöyle. Evet. Şu şekilde sirkemizi de dökelim. Yani sirke zaten biliyorsunuz ki hem kötü göze hem daha iyi temizlenmesine, her şeye yarıyor. Yumuşatıcımızı da koyalım. Evet. Tamamdır. Şöyle ne yapıyorum? Ben siyahlıları, yani çok fazla zarar görmesin diye neyi de yıkıyorum. Şöyle hop, elde yıkamada yıkıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü vlogumuzda şöyle Hüma'nın odasını birazcık derleyip toplayacağım. Nisan ayı geldi. Ne yapıyoruz? Dolaplarımızdaki küçülen kıyafetleri <laughs> böyle ayırıyorum ben. Şunlar Hüma'nın hani böyle çok az kullandıkları, belki daha sonrasında bizim yeni olan bebeklerden bir tanesi kullanır diye ayırdıklarım. Bugün temizlikli bir gün olması dileğiyle. Hatta şurayı göstereyim sizlere. Şurayı derledim, topladım. Gayet güzel oldu. Olduğunuz gibi daha derlenip toplanmadı. İnşallah hepsi olacak, bitecek. Ayıracağım bütün kıyafetleri. Bunlar yazlık olan taraf. Buradakilerden de küçülenleri ayıracağım. Tekrardan yazın alışveriş yapmamız <laughs> gerekecek ki çocukların gerçekten yediği helal, giydiği haram diye bir laf var. Çok doğru. Şimdiden söylüyorum, kanalıma abone olmayı unutmayın. İnşallah keyifli, güzel bir gün geçirelim birlikte.
Silme işlemim bitti. Şimdi ayıklama <laughs> işlemindeyim. Gerçekten çocuk eşyaları kadar zor bir şey yok. Küçükken, yani bebekken daha da zordu. Şimdi aslında bir tık daha iyi. Yani resmen böyle neyi nereye koyacağımı bilmiyordum. Burası çok şükür ki bitti. Yani diğer kışa da iyi gelebileceklerini bıraktım. Diğer küçülenlerin hepsini toparladım. Şimdi diğer yazdan kalanları vardı. İyi gelir mi gelmez mi diye onları düşündüğüm için bırakmıştım. Şimdi de bakacağım, ayıklayacağım, ona göre koyacağım. Sonrasında yani Hüma zaten minyon büyüyen bir çocuk. Ondan kaynaklı bir aldığım bazen bir sene iki sene gidebiliyor. <laughs> Nasıl oluyor diyeceksiniz ama kolunu kıvır, orasını kıvır. Hangi birimiz yapmıyoruz sonuçta? O şekilde yani gerçekten çocuk kıyafetleri acayip derecede zor. Benim en zorlandığım şeylerden bir tanesi. Ki bana sürekli işte Nevra abla hani mutfak düzeni videosu çek, onun videosunu çek, bunun videosunu çek. Tamam çekeyim ama gerçekten çok çok fazla düzene önem veren bir insan değilim. Yani vaktim kalmıyor, öyle söyleyeyim ki normalde ben temizliğimi bile hani Instagram'dan takip eden takipçilerim bilir. Temizliğimi bile hani günlük temizliğimi yaparım. Onun haricinde böyle genel işte camımdır, ne bileyim hani halı koltuk temizliğidir, bilmem nedir. Onlara falan genelde böyle hani şirketten bayanlar, ablalar gelir. Onlar yardımcı olurlar bana. Ama şu süreçte tabii ki karantina dönemindeyiz. Ne yapacağız? Evde yapacak bir şey yok. Bir şekilde böyle temizliğimizi kendimiz yapmaya başladık. Hani ben de dedim Nisan'a girdik, bari biraz daha böyle ferah bir şekilde girelim, derlenelim, toplanalım. İlk Hüma'nın odasıyla başladım. Sonrasında diğer odaları da çekeceğim inşallah. İlk kafama takılan burasıydı. Hadi o zaman ben tekrardan toplamaya devam edeyim. Dolabım bitti arkadaşlar. Şöyle orta yeri kaldı. Şimdi orta yerinde zaten açıp sizlere göstereceğim. Şöyle birazcık göstereyim istedim. Şu şekilde ben derledim, topladım. Bazı arkadaşlar böyle organizerler falan kullanıyorlar içinde. Ben tercih etmiyorum. Bayağı bir derlenip toplandı. Şimdi gelelim Hüma'nın şu orta bölümüne. Görmüş olduğunuz gibi çantalar yine dağınık. Hüma Hanım sağ olsun girip çıkıp buraları dağıtıyor. Şimdi neleri var bir bakalım.
Küçüklükten beri mesela ben hiç çekmemiştim bunu. İlk YouTube kanalıma <laughs> nasip oldu. Şöyle mesela bir tam 3 aylıktı sanırım. Böyle bir elbise almıştık biz. Yani 3 aylıktı derken karnımda 3 aylıktı. Şöyle bir elbise almıştık. Şuraya atayım. Görün. Şu şekilde. Yani çocuk kıyafetleri gerçekten çok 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 hoş oluyor. Şöyle mesela şunu göstermek istiyorum. Şöyle. Bunu ben Kuveyt'ten almıştım. Şöyle. Bunu hala da kim ne zaman görse hemen sorar. Defalarca söylememe rağmen hemen sorarlar nereden aldınız diye. Ben bunu Kuveyt'ten almıştım. O zaman annem hatta aa ne yapacaksın çok şıkır şıkır nerede giydireceksin falan dedi. Ramazan bayramıydı sanırım. <laughs> O zaman giydirmiştim Hüma'yı. Aman Instagram'da var ya sormayan kalmamıştı yani. Anısı büyük bizde. Çok severek giydiriyorum. Yani biraz daha giyecek, sonrasında artık olmuyor zaten. Ve mesela geçen Instagram'da paylaşmış olduğum elbisesi. Şurada şöyle şapkası var. Yani çok seviyorum ya. Kız çocukları gerçekten çok farklı oluyor. Elbiseleri olsun, aman çorapları olsun, ne bileyim her şeyiyle çok çok farklı. Mesela şöyle bir elbisesi var Hüma'nın. <laughs> Yani bunu mesela geçen sene aldırmıştım. Hala daha giydirmek nasip olmadı. Yazın sonuna denk geldi. İnşallah bu yaz giyecek nasip olursa. Buradan da şöyle küçülen kıyafetlerini alacağım. Mesela bu kıyafeti de küçüldü artık. Yani bunu çıkartacağım. Şöyle. Bunu da ben sanırım hamileyken yine 3 aylıktı. Hüma yani doktora gitmiştik. Kesin ve net bile kız dememişti ama bize annemle kız kıyafetlerine olan ilgimizden kaynaklı hemen gidip almıştık. Lila'yı da çok severim. İçindeki bunu da öbürüyle aynı yerden almıştık zaten. Bunu da koyalım. Aslında dolabı açtım. Açtım. Gelecek yorumları da az çok hesap ediyorum. Hani YouTube kanalı nedir? Zaten vlog çektiğimiz zaman ne yapıyoruz? Kendi hayatımızdan hani kesitler yapıyoruz. Ben de bugün mesela kızımın odasını çekmişim ki burada bile diyecekler ay ne kadar çok masraf var, israf var, bilmem ne. Yani hani masraf, israf tabii ki var. Bunu zaten kabul etmiyor değilim. Yine bu da böyle küçülen bir elbisesi. Yani aslında küçükken daha çok alınıyor arkadaşlar. Böyle hele ki yeni bebekken var ya, yani yapmayın. Ben mesela bir anımı şey yapayım, anlatayım sizlere. Yani Yeni işte Hüma'ya hamile kaldığım zaman aman deli gibi böyle Instagram'da bir şeyler arıyorum. İşte hani ne alabilirim, ne yapabilirim, odaya neler yapabilirim falan filan. Bir sürü şey. Yapmayın ama gerçekten. Çünkü hiçbir şey dört dörtlük olmuyor. Hani bunu sen mi söylüyorsun diyeceksiniz ama evet söylüyorum. Mesela bu çoğu alınan şey önceden alınmış olan şey. Sonradan biraz daha tabii ki çocuk olduktan sonra en azından kendimizi frenliyoruz. Niye? Çünkü artık hayatını ona göre yönlendiriyorsun. Daha önceden çok daha fazla alışveriş yapıyordum. Ama şu anda yapmıyorum. Mesela kızıma babası sürekli bir şeyler alıp geldiğinde bile kızıyorum ona. Yeter diyorum. Yani hani bu çocuk varı da bilmeli, yoğu da bilmeli. Yani sonuçta biz de hani çok şükür babam bizi hiçbir şekilde eksik bırakmadı ama her zaman her istediğimize de evet demedi. Hüma'nın bir yaş partisinde giymiş olduğumuz anne kız kıyafetten bir tanesi. Şöyle biraz daha yakınlaşayım. Bunu özel olarak diktirmiştim ben. Zaten anne kızlar genelde öyle oluyor. Özel olarak kumaşını falan her şeyini kendim alıp kendim tasarlattırıp diktirmiştim. Kendime de kızıma da. Yani bu da böyle bir anı olarak kaldı. Sadece bir kez giydi. İşte şimdi kaldırmaya bile kıyamıyor. Özellikle şunlar. Yani hani gerçekten yeni çocuğu olacaklara kesinlikle. Ya bunlar tamam ilk başta küçükken, bebekken evet. Yani hatta bir sene büyüğünü bile alıp giydirebilirsiniz. Çünkü yani çok küçükken mesela 3 aylıksa bir 9 aylık falan alın. Çünkü yürümeye veya 12 aylık alın. Yürümeye başladığı zaman zaten giymiyor bunu, durmuyor içinde. O kadar yani fuzuli masraf ki anlatamam. Dağa çıkarken işte hani Uludağ'da falan çıkarken giysin diye almıştım. Sadece bir kez giydi. O da zaten artık büyümüştü. Büyüdüğü için de pek artık tercih etmedi. Neyse bunu da kaldıralım artık, durmasının bir anlamı yok. Çünkü bu kış hiç giymedi. Yani öylece dolapta kaldı. Hüma'nın kıyafetlerimi nereden aldığım da sürekli sorulan sorular arasında. Ben genelde yani H&M'den, H&M'den ve şeyden alıyorum. Zara'dan alıyorum kıyafetlerimi. Onun haricinde zaten biliyorsunuz ki hani Instagram'dan falan da biz tanıtımlar falan yapıyoruz. Oradan da gelen kıyafetler oluyor. Mesela şunun anısına <laughs> şey yapmak istiyorum, söylemek istiyorum sizlere. Şunu ben Hüma'yı öğrendim. Yani 3 aylıkken aslında doktorumuz söyledi. Ondan sonra hatta kesin %99 olabilir. %1'lik oranla olmayabilir falan demişti o zaman. Eşim de diyor ki ha %1'lik oranla erkek olma ihtimali var yani. Ondan sonra ben dedim he tabii tabii erkek olmasını istiyorsun ama kız maalesef ki. Neyse 4. ayda kesin ve net söyledi artık. Ben de o gün Ramazan'dı <laughs> zaten.
Gittim. En beğendiğim, yani daha hamileliğimde bile görüp bir tane burada Bursa'da bir mağaza var, bebek kıyafetleri satan, çok güzel bebek kıyafetleri satıyor. Oradan almıştım ve ne kadar vermiştim buna? Tam tamına 350 TL vermiştim o zaman. Şimdi Allah bilir ne kadardır fiyatları elbiselerin. Çünkü böyle bir Hüma'nın odası gibi bir şey sormuştum orada. Çocuk odası <laughs> sormuştum. Ben mesela demiştim size 5, 5,5, aynen 5.350 idi sanırım. Hepsi birlikte aldım. Ama tabii mesela şu beşik yok. Şurada sandalyesi var, o yok. Orada sormuş olduğum bebek odası fiyatı 20 bin liradan kapı açmışlardı bana. <laughs> Yani şaka gibi ama gerçekten 20 bin liradan işte bütün odayı perdesiyle bilmem nesiyle falan her şeyiyle süslüyoruz falan filan demişlerdi. Yani çok beğenmiştim ama tabii ki çok çok pahalı gelmişti. Sadece bu elbiseyi alıp çıkmıştım.
Arkadaşlar sonunda işim bitti. Saat 3'tü başladığımda, şu an 6 oldu. Anca bitirebildim. Yani bir senenin pisliğini <laughs> anca temizledim diyebilirim gerçekten. Bayağı bir kirlenmiş ama mobilya Allah'tan beyaz ki tozu göstermiyor. Mesela önceki ev, yani turumuzda burada bir trampolin vardı. Onu kaldırdık. Görmüş olduğunuz gibi o da bayağı bir ferahladı. Hem zaten onun da kalkmasını bekliyordum ben açıkçası, biraz da Hüma'nın odasını temizlemek için. Ve çok fazla eşya var. Gözüm de korkuyordu ama çok şükür ki bitti. Şimdi şöyle gel bakalım Ömer. Şeyi göstereceğim. Şu tacı göstereceğim. Geçen defada da çok sorulmuştu bana tacınızı nereden yaptırdınız diye. Tacımı ben yani Hüma doğduktan sonra yaptırdım. 6 aylıkken falan da herhalde mobilyayı aldıktan sonra onu da bir perdeci vasıtasıyla yaptırdım. Ama şu an yaptırır mıyım diye düşünüyorum. Yaptırmazdım <laughs> herhalde. Yani bilmiyorum. Şu an öyle duruyor. Sonradan kaldıracağım muhtemelen. Ve sonrasında şu beşiğe gelelim. Beşikten de memnun musunuz diye soranlar olmuş. Aslında çok fazla çekmedik beşiği. Çünkü Hüma'nın küçülen kıyafetlerini koymuştum ben içinde. Şimdi hepsini derleyip toparladığım için. Beşikten de arkadaşlar pek fazla memnun kalmadım. Yani Hüma küçükken almıştık. Nasıl söyleyeyim, bayağı da pahalıya almıştık. O zaman 1500 TL'ye almıştık. Kenarları cam diye özellikle çok çok severek almıştım ben. Ama yani doğru düzgün çocuğunu yatırıp da salladın mı diye sorsanız kesinlikle sallayamadım yani. Çünkü böyle çocuğu içine koyduğunuz gibi şöyle salladığınızda çocuk <laughs> direkt şu kenarları bazen çarpıp kendi kendine uyandırabiliyordu. Ondan kaynaklı hiç kullanamadım. Ha, eğer ikinci bir bebeğim olursa yanlarına böyle korumalıklar oluyor şimdi. Benim zamanımda çok fazla yoktu. Düşünemedim de o anki cahilliğim herhalde. İşte şimdikinde öyle bir şey kullanarak hani içine böyle koruyucu bir şey kullanarak kullanırım diye düşünüyorum ama çok çok severek almıştım. Ondan sonrasında arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi zaten bütün dolaplarımı derleyip topladım. Şöyle göstereyim sizlere, hazır temizliğim bitmişken Hüma'nın dolapları derlenip toplandı. Şöyle şunlar şu şekilde ve Şöyle burada çorapları var. Yani şöyle şu şekilde gözlü olması gerçekten çok güzel oluyor. En azından hepsini yerine arıyorsunuz ki çoraplar, tokalar, bilmem neler çok fazla böyle karman çorman oluyor. Ondan kaynaklı böyle bölmeli bölmeli olduğu zaman iyi oluyor ama sadece bu çekmeceye koymuşlar. Başka çekmecede yok görmüş olduğunuz gibi. Burada da ıslak mendillerimiz falan var. Bayağı bir toparlandı. Artık bir sene falan gider bana muhtemelen. Arkadaşlar şimdi aslında ufak bir oda turu gibi tekrardan oluyor. Çünkü trampolin olduğu için odayı tam anlamıyla gösterememiştim ben. Hem dedim zaten baştan beri söyledim size. Ufak ufak her odamı bu şekilde derleyip toparlayacağım. Hem de bütün ayrıntıları göstermiş olacağım. Yani merak ettiğiniz çoğu şeyi öğreneceksiniz. Yani YouTube kanalının aslında güzelliği de bu. Şu an böyle çektikçe iyi ki diyorum girmiş. Şu sallanan sandalyemizi de söyleyeyim ben. Şöyle geçeyim hatta daha iyi görün. Şu sallanan sandalyemizi de ben yani Hüma 4 aylık falan da herhalde karnında o zaman almıştım. Ama yani bir kere oturup da böyle çocuğu uyuttun mu? Hani ne bileyim başka bir aktivite yaptın mı deseniz yok yani yapmadım. Onu bildiğiniz süs niyetine almış gibi bir şey oldum. Yani böyle çocuk doğmadan önce o kadar fazla şey düşünüp o kadar böyle hemen her şey dört dörtlük olsun diye uğraşmışım ki şu an böyle diyorum keşke yapmasaymışım. Annem hatta çok kızmıştı bana. Şu an ikinci bebeğimde muhtemelen olmaz diye düşünüyorum. Ama çok da severek almıştım. Bunu da yine Kervan'dan aldım arkadaşlar bu ürünü ben. Yani mobilyaya ait değil. Mobilyanın ürünleri zaten 4 parça. O şeyde beşik de mobilyaya ait değil. Bunu da Kervan'dan aldım. Kervan'ı bilirsiniz zaten çoğu AVM'de var. O zaman fiyatı da 1500 TL'ydi. Ya bir de hani kervanda alıyorsunuz, taksitli falan ödüyorsunuz ya, onun için fiyatlar bir de AVM ortamı olduğu için fiyatlar daha yüksek oluyor ama daha uygun yerlerden alabilirsiniz. O şekilde arkadaşlar zaten anlatmam gereken çoğu şeyi anlattım herhalde. Halımı da gösterelim. Bu halı benim Yunuseli'deki evimde salonumda yayılı bir halıydı. Aslında Hüma'nın odasına almış olduğum halılar değil. 4 4 8 metrekare. Yani o da bayağı bir büyük. Onu da yine has halıdan almıştım zaten. Çok da severek kullanıyorum. Şu çadırı da detaylıca orada çekelim istersen. O çadırı da sormuştunuz. AliExpress'ten aldım. Orada daha böyle çeşit çeşit bir sürü çeşidi olan çadırlar mevcut. Hatta lambalı falan. O çadırı da oradan almıştım. Hatta yatak başına genelde koyuyorlar ama ben yatak başına bunu yaptığım için onu da oraya böyle oyun alanı gibi oluşturmak istedim. Oyuncakları falan koydum. Öyle yani arkadaşlar. Bugün benimle bir gün geçirmiş olduğunuz bir güzel bir odayı temizledik. Sadece 3 saatte bir odayı temizledik. İnşallah diğer zamanlarda da diğer odalarımı bitireceğim. Sonuçta karantina dönemi hala da devam ediyor.
Yani videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.